Yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni sezonun ilk videosunu çekeceğiz. Biliyorsunuz sezon yenilendi. Ben akşam birazcık, daha doğrusu sabah diyebiliriz artık. Sabaha karşı biraz geç yattım. Sınavlarım vardı pazartesi günü, yani bugün. Ve yatmadan önce birazcık kastım. Aslında çıktım bayağı ama sonrasında düştüm. Evet, yeni güncelleme ile birlikte yeni yükseltilen kartlar oklar, okçu kraliçe ve okçu olmuş. Okçular daha doğrusu. Şöyle bakalım. Bizi karşılayan yeni bir şey var mı? Eğitim kampı diye bir yer gelmiş. Süper okçu etkinliği. Gayet güzel. Aslında bu videomuzda ben ilk başta kupa yolunda oynamak istiyordum. Çünkü mega çekilişi vardı ve güzel olur diye düşündüm ama şimdilik süper okçu etkinliğini oynayalım. Şöyle destemizi hazırlayalım. Aslında bu desteğe fena gitmez. Sadece silahşörü çıkartalım. Silahşörü yerine duvar yıkıcıları alalım. Bu deste de Mega Şövalye destesi. En son bununla kasmıştım birazcık. Gayet keyifli bir deste. Sadece birkaç tane kartını değiştirmem gerekiyor. Haydut'u görebildiniz mi? Ben göremedim az önce. Evet, buradaymış. Hayalet yerine koydum. Deste bu şekilde fena değil gibi gözüküyor. Hemen maçlara geçelim. Ben de kartı ilk defa kullanacağım. Bakalım kart nasılmış. Ses birazcık az mı acaba? Yok, gayet güzel. Dene ve kazan mı diyor isminde. İlginç bir isim varmış. Biz de bırakalım süper okçuları. Çok da güzel gözüküyorlar. Bakalım rakip ne oynuyor. Kartın da özelliğini ilk defa göreceğim. Merak ediyorum açıkçası. O tuhaf. Evet. Geri ittiriyor. Kasırga etkisiyle. Ha, çok tuhaf. Çok hoş gözüküyor. Sol tarafta da iki tanesi birbirine vuruyor. Evet, çok keyifli gözüküyor gerçekten. Prensimiz kuleye yapıştı. O çok güçlüler kartlar. Farkında mısınız? Ne kadar fazla geriye ittiriyor. İnanılmaz iyi. O onları oyalar herhalde Anka gelene kadar. Acaba okçuları ölüyorlar mı? Okları ölüyorlar mı daha doğrusu, ifade edemedim. Evet, şöyle bir haydut atalım. Tersten de çok iyi vurduk bu arada. Şöyle bir süper okçular bırakırsam rahat bir şekilde oraya alırız. Şuradan bir madenci atacağım. Bakalım neyle savunacak. Evet, oduncu attı. Oduncu şu anda <laughs> yaklaşamıyor bile okçulara. Ya çok güzel olmuş kartlar. Çok beğendim. Tabii şu anda kartları ilk defa oynadığımız için herhangi bir taktiksel hamle yapamıyoruz. Onlara göre deste de hazırlayamıyorum şu anda. Ama bu destelere fena değiller. Deneyebilirsiniz. Şöyle arkadan başlayalım prensi de.
Rakip maçı saldı mı acaba? Önden bir mega şövalye bıraktım. Evet, çok iyi bir şekilde ilerliyoruz şu anda. Rakip de maçı salmış. O halde şimdi diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Diğer maça farklı bir desteğe girelim dedim. Ve kaydı başlatmadan önce şöyle bir deste hazırladım. Bildiğimiz Elektro Dev. Sadece süper okçular ekledim desteğe. Bence Elektro Dev'de etkili olabilir. Geri ittirdiği için Elektro Dev'in menziline falan soksa bence güzel olabilir. Bu arada rakip Türk geldi. Bol şans diyelim şöyle. Öyle bir mantık yürüttüm. Bence tutabilir mantığımız. Önüne bir şey yapmazsa barbar variliyle tutacağım onu. Şöyle bırakalım varili. Evet, rakip muhtemel ihtimalle Pekka oynuyor. Yani ilk maçtan yeni destemizle birlikte. Anti gelmesi kötü oldu birazcık. Şöyle altın şövalye bırakarak onu savunmaya çalışacağım. Evet, geri ittirdik şu anda, gayet iyi. Evet, Pekka'sını da kullandı şu anda. Şöyle bir ok atsam ölür mü acaba? Bir tane daha vurunca ölecek galiba. Evet, şu anda öldü, çok iyi. Anka ile birlikte Süper Okçu onu indirir herhalde. Gerçekten çok güçlüler. Sanırım bu deste diğerinden daha güçlü oldu. Ben direkt önden basacağım çünkü süper okçular çok OP ve şu şekilde bıraktığımda bence her şeyi savunabiliriz orada. <laughs> Gördüğünüz gibi tomruk artı aynalı tomruğa bile ölmediler. Evet, mükemmel bir şekilde kuleye yanaştık ama vuramadık çok fazla. Şöyle ana kuleyi açacağım. Sanırım vurmadan açılabiliyor böyle. Aynen öyle. Rakip bize anti aslında ama büyülü okçular, daha doğrusu süper okçular. Büyülü okçu nereden geldi? Oyunun yönünü çok fazla değiştiriyor. Şöyle arkadan başlayalım. Evet, rakip de arkadan başladı. Defansif oynamamız gerekiyor. Bu yüzden arkadan bir anka kuşu attım. Zaten altın şövalye öleceği için bari kuleye dokunalım. Bir iksire. Gayet iyi. Şöyle bir oklar artı varil yapsam acaba ne olur? Varili falan da geri gönderse çok epik olurdu. Yanlışlıkla attım onları bu arada. Ben orada kasırga yapmaya çalışmıştım. Neyse, sorun değil. Şöyle elektroyu tutalım. Ve bir özellik basalım. Muhtemelen Pekka gelecektir. Şu an elimizde kartlar yok. Şöyle bir geriye doğru çekelim onları. Şöyle bir de varil atalım. Hayatla vurmasın. Oklarla birlikte ikisini birden vurdum. Gayet iyi. Şöyle arkadan bıraktım. Yalnız rakibin zehiri olduğu için biraz sıkıntıya giriyoruz. Aslında zehir bunlara karşı gayet mantıklıymış. Çok güzel bir şekilde rakibin okçularını indirdik.
Hala birazcık hastayım, kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle geriden bir anka bıraktım hemen. Maç çok başa baş geçiyor. Biz de bırakalım okçularımızı. Şöyle yapsak acaba oraya alır, onları alır mıyız? Aynen, rahat bir şekilde aldık onları. Şöyle indirebilir miyiz? Tamam, gayet iyi. Şöyle bir oklar atalım. Onlar da ölsün orada. Bizimkiler de öldü ne yazık ki. Ama hem zehir çıktı hem de tomruğu çıktı. Elektrodev basabilirim. Şu şekilde. Hemen büyülü okçular yetiştirirsem. Süper okçular, hep büyülü okçu diyorum. Vuruşları çok benzediği için dilim oraya gidiyor. Biz de vursaydık bir tane iyi olacaktı. Şu anda biraz sıkıntılıyız. Hemen bir ok atalım oraya. Evet, güzel bir şekilde temizledik orayı. O kuleye gelir mi? Gelmedi. Boşuna attık altın şövalyeyi ama olsun, özellik basalım. Tamam, hayatı orada indireceğiz. Gerçi süper okçular sayesinde indiremedik. Tamam. Onları aldık. Gayet iyi. Şöyle bir okçular bırakalım. Şöyle bir elektrik attım. Bakalım ne olacak orada. Evet, kenarları dolu olduğu için çok fazla ittiremediler. Komik bir görüntü oldu. Şöyle çektim, yalnız kuleye ilişemiyoruz. Ve hala gerideyiz. Bu biraz sıkıntı. Bu yüzden önden basacağım. Ama elektriği kuleyi yaklaştırmıyorlar. Bu durum çok kötü. Şöyle çeksem, bir ok atsam falan. Evet, onlar öldü. Şimdi belki okçular sayesinde elektriği kuleye girebilir. Hemen bir okçular daha bırakacağım. Ya maalesef gidemedik kuleye yine. Şansımı denemeye devam edeceğim. Şöyle çekelim bir daha. Bir oklar. Hadi elektriği bir kere kuleye inerse vuracağız. Kazanacağız maçı. Şöyle bir özellik. Kuleye zıplasaydın. Aa, maçı kazandık zaten. Evet, mükemmel bir galibiyet oldu. Kendisini tebrik edelim. Teşekkürler diyelim şöyle. Bravo diyor. Teşekkürler diyelim. Gerçekten çok iyi maçtı. Hatta ben maçı kaybettik sandım. Evet arkadaşlar, yeni kart bu şekildeydi. Yeni etkinlik bu şekildeydi. Sizler de gösterdiğim iki desteği deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Anti'yi de yendik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.